Merhaba, bugün sizlere TCOUNT komutundan bahsetmek istiyorum. Merdivende rıht numaralarını verirken genelde işte bir tane rakamı yazıp tüm rıhtları kopyalayarak üzerine çift tıklayıp editleme yöntemiyle böyle rıht numaralarını verebiliyoruz. Fakat bu uzun ve zahmetli bir yöntem. Bunun yerine kullanacağımız komut TCOUNT. TCOUNT yazıp Enter'a bastığınızda sizden bir seçim yapmanızı istiyor. Şimdi ben birinci kolu şöyle numaralandırmak istediğim sırayla tek tek işaretledim. Enter'a bastım. Açılan pencerede hangi doğrultuda numaralandırmak istediğimi soruyor. Şu an X yönünde seçim yapmış olmama rağmen eksi X yönünde ilerlediği için Select Order'ı seçeceğim. Yani benim tıkladığım sırayla numaralandır diyeceğim. İkinci aşamada hangi numaradan başlayıp kaçar kaçar artacağını soruyor. Standart olarak 1,1, yani birden başlayıp birer birer arttırma yapacağını belirten standart ayarı geliyor. Bunu Enter'la geçtim. Burada da üzerine mi yazılacak yoksa seçilen rakamların önüne arkasına arattığımız bir karakterin yerine mi yazılacak? Bunu soruyor. Üzerine yazılmasını istiyorum. Overwrite'ı seçtim. Birden başlayarak numaralandırmayı, rıht numaralandırmasını yaptı. İkinci kolda da devam edeyim aynı örnek üzerinde. Şimdi toplu seçim yapıyorum. Seçme işlemi bitti. Enter'a bastım. X doğrultusunda numaralandır seçeneğini seçtim. Yine standart olarak gelen ayar 1,1, yani birden başla diyordu. Ama ben burada 10'dan başlamasını istiyorum. 10 virgül 10'dan başlayarak birer arttır dedim. Nereye yazayım diyor. Üzerine yaz dedim. 10'dan başlayarak 18'e kadar rıht numaralarını vermiş oldu. Şöyle başka bir örnek üzerinde yarım döner merdivenin rıht numarasını yazarken nasıl bir yol izlemem gerekir? Bunu göstereyim. Burada seçimi tek tek yapmam gerekiyor. Aksi takdirde burada bir X, Y doğrultusu yok. O yüzden bunu tek tek numaralandırılacak olan rakamları seçtim. Enter'a bastım. Select Order diyorum. Yani seçim sırasını uygula diyorum. En son girdiğim değer 10,1 olduğu için burada numaralandırmaya 10'dan başlar ama ben birden başlamasını istiyorum. O yüzden 1,1 dedim. Birer birer arttır dedim. Yine üzerine yazmasını istiyorum. Yani seçtiğim yazı karakterlerinin yazıların üzerine yazmasını istiyorum. Tıkladım ve birden başlayarak bütün rıhtları sırasıyla numaralandırdı. Bunu akslarda da kullanabiliriz. Şurada bir tane aks topunu ve yazısını yazdım. Diğerlerine kopyaladım. Yine TCOUNT komutunu çalıştırdım. Topluca bütün akslarımı seçtim. Enter'a bastım. X yönünde numaralandır dedim. Birden başlayıp birer birer artsın ve üzerine yazmasını istiyorum dedim. Şu şekilde numaralandırdı. Fakat yazı dairelerin dışında kaldı. Burada bir taşıma işlemi yapmak gerekecek. Sanırım şöyle yerlerine ayarlayabilirim.
Bilir. Akslar bir yönde numarayla belirtilirse diğer yönde harfle belirtilmesi gerekiyor. TCOUNT komutu harfleri sıralamıyor. O yüzden burada yine Y yönü örneğini gösterebilirim. Şuranın numaralandırmasını yap dediğimde TCOUNT yazdım. Seçtim. Y yönünde sırala diyorum bu sefer. Birden başlayıp yine birer birer artmasını istedim. Üzerine yazmasını söyledim. Sıralamayı yaptı. Peki mahal numarasında nasıl bir yol izleyebiliriz? Bu 5. normal kat planı şu an ekranda gördüğünüz mahal numaralarının bir tanesini yazdım. Hepsine kopyaladım. Numaralarını değiştirmek istiyorum topluca. Yine TCOUNT komutunu kullanıyorum. Bir numaradan başlayarak antre 1 olsun, hol 2 olsun, yatak odası 3, hangi sırada numaralandırmanın devam etmesini istiyorsam ona göre seçimimi yaptım. Enter'a bastım. Select Order, yani benim seçtiğim sırayla sırala seçeneğini seçiyorum. Yine birden başlayıp birer birer artmasını istiyorum. Burayı Enter'la geçtim. Find Replace diyeceğim. Yani arattığım bir rakamın yerine yenisini yazmasını istediğimi söyleyeceğim. Şimdi her birinde 501 yazıyor. Sondaki birin değişmesini istiyorum. O yüzden buraya 1 yazdım. Aranacak rakam 1. Enter'a bastım ve sıraladı 501, 502, 503, 4, 5, 6 diye sadece sondaki birleri değiştirerek mahal numaralarında numarasını vermiş oldu.